Hükümetin, bu hükümetin kurduğu bir cemevi başkanlığı var. Cemevi başkanlığındaki amaç, murat, kendi Alevisini yaratmak. Devlete muhalif olmayan, hakim sisteme karşı olmayan, dolayısıyla yürütülen politikalara ses çıkarmayacak bir Alevi toplumu yaratmak. Tarihten bu tarafa biliyoruz. bin altı yüz yıllarda, bin beş yüz yıllarda bütün ayaklanmalar, Celali ayaklanmaları diye bahsedilen ayaklanmalar Alevi ayaklanmalardır. Ve bunların temelinde inançsal değil, kültürel ve sömürüye karşı çıkan ayaklanmalardır bu. Alevilik o ruhunu bugün de yaşıyor, taşıyor. Dolayısıyla e, Alevilik her zaman bir muhalif tarafı olmuştur Aleviliğin. Eğer Alevilik ne zaman ki muhalif tarafını, duruşunu, ruhunu öldürür, Aleviliğini de öldürmüş olur. Ha şimdi Cemevi Başkanlığı e, beni de defalarca aradı. E, şey yaptılar, o yasaya tabi olarak e, beni belli bir maaşa falan bağlamak istediler. Toplantılarına ben e, hayır dedim e, demekle birlikte birçok defa toplantılarına çağırdılar. Ama eğer onlara cevaz verirsem atalarımın kemikleri sızlar. Mezarında dönerler yani. Ki Alevilik de kendisini bunlardan, devletten koruyabildiği kadar Aleviliktir. Ne zaman ki devletle bütünleşirsen kendi özelliğini, kendi ruhunu teslim etmiş olursun. Fakat şöyle ümit var bir şey söyleyeyim, bu sözü bununla bağlayayım. Tarihte e, Erdebil tekkesi biliyorsunuz, e, yanlış bir kanı var. Zannedilir ki e, Türkiye'deki bütün Aleviler Hacı Bektaş'a bağlıdır. Yok öyle bir şey. Bektaşi olanlar Hacı Bektaş'a bağlıdır. Kızılbaş Alevi olanlar Erdebil tekkesine bağlıdır. Erdebil tekkesi Şah İsmail'in, daha doğrusu Şah Hatay'ın e, şahsında kendisini yüceltmiştir. Fakat zaman içerisinde bu tekke, Erdebil tekkesi yavaş yavaş kendisini değiştirerek şimdiki Şiiliğe gelmiştir.
O dönemde Zeynel Abidin Ocağı'na Erdebil Tekkesi'nden bir emirname gelir. Der ki muhiplerinizle, taliplerinizle muhabbet ettiğinizde sakın ola ki o e, içkilerden, meylerden sofranıza koymayasınız. Ve haram olan çalgıları çalmayasınız. Muhabbetlerden sonra, cemlerden sonra da iki rekat namaz kılasınız. Bu bir emirnamedir. En yüksek yerden gelir. Ama Zeynel Abidin Hoca bunu uygulamamıştır. Buradan şuraya gelmek istiyorum. Eğer emir pirden de gelse, mürşitten de gelse, Alevilik kültürü, inancı o şekilde olgunlaşmıştır ki, onu kendi süzgecinden, filtresinden geçirir, yanlış olanı dışarıda bırakır, doğru olanı da alır bünyesine kor. Onun için günümüzde her ne kadar bu yapılmak isteniyorsa da aynı şey, yani Aleviler bir Sünni Alevi yaratmaya çalışıyor, yani iktidar bir Sünni Alevi yaratmaya çalışıyorsa da namazında, niyazında, yalnız bizim kadim tarihten bu tarafa gelen inancımız buna cevaz vermeyecektir. Bunların hepsini dışarıda tutmasını becerebilecektir. Çünkü yaşadığımız da o, bizim sadece istediğimiz devletten bir şey var. Gölge etmesinler, başka insan istemez. Eyvallah.